Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zaman oldu. Sizlere bir türlü video koyamadım. Bu süre içerisinde ben çok rahatsızlandım. 3 hafta falan kendime gelemedim. Bronşit olmuşum. Sonra annem hastalandı. Sonra iki kızım hastalandı derken şimdi de koronavirüs çıktı. Biz koronavirüs değilmişiz bu arada. Benimkisi bronşit, anneminkisi zatürre, çocuklarınkisi de bir çeşit bronşit diyebiliriz. Çok şükür biz atlattık. Ülkemizde, dünyamızda bu virüsten en şey hasarla, en minimum hasarla kurtulur diliyorum. Ama bu süreç hepimiz için zor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu süre içerisinde emlak piyasası nasıl şekillenecek onu hiç bilmiyorum. Bize de yani e-mailler geliyor devamlı, işte biz monitör ediyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ama tabii süre belirsiz olduğu için hiçbir öngörü olmuyor bence. Mesela bugün bize şey geldi, open house'lar yapılmıyor artık. MLS de kaldırmış. Yani online open house bildirimlerini koyamıyorsunuz. Open house demek Türkiye'de yaşayanlar için evleri bazen emlakçılar belli saatler aralığında insanlara açık tutuyordu. Randevu almadan gidip kullanılmış evlere bakabiliyorsunuz. İşte atıyorum cumartesi 1 ile 4 arasında open house'um var dediğin zaman o evin gidip kendi emlakçınız olmadan evlere bakabiliyorsunuz. Buna open house deniyor. Onlar kaldırıldı. Overlapping showing'ler kaldırıldı. Overlapping showing demek de yani biz emlakçılar şey yapabiliyorduk. Yani bir iki kişi aynı anda eve gelip bakabilir diye bir şık koyabiliyorduk sistemimize. Böylelikle iki tane realtor aynı anda eve gelip müşterilere gösterebiliyordu. Bunu kaldırdılar çünkü insanlar birbirleriyle şey yapmasın diye. Ve şey yapması gerekiyor. Gelen insanların seller'ın evi hazırlaması gerekiyor. Çünkü isterseniz işte diyebiliyorsunuz satıcı olarak evimin hiçbir yerine dokunmasın. Çünkü eve gelen insanlar genelde kapıları elliyorlar, dolapları elliyorlar. Veya işte kendiniz ev sahibi olarak hand sanitizer kullanması gerekli derseniz onları provide ederseniz kullanıyor. Veya bunu karşı tarafa iletebiliyorsunuz. Bu gibi şeyler getirdiler. Bir takım işte yapılması gereken briefing gibi bir şey gönderdiler bize de.
Ve herkesin işte elini yıkaması gerekiyor. Hand sanitizer'la gelmesi gerekiyor. Buyer agent olarak da, alıcının agent'ı olarak da bütün bunları sizinle gezen insana söylemeniz gerekiyor. Ev sahibi şunu istiyor, bunu istiyor veya zaten kendi sağlığı açısından da herhangi bir yere çok fazla dokunmadan veya eldivenle evi gezmek daha güvenli oluyor diye düşünüyorlar. Ve buradaki guideline'ları devamlı, CDC'nin guideline'larını devamlı takip etmeleri söyleniyor. Hepimizin yani takip etmemiz söyleniyor. Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ülkemiz içinde ve dünya içinde. Benden şimdilik bu kadar. İnşallah en kısa zamanda tekrardan sizlere yayın yapmayı düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.